Bir sürü iş var. Bir sürü iş olunca da onları gezdiremeyeceğiz. Geldik ama sanki konserdeymişizcesine. Günaydın.
Günaydın.
Artık günaydın değil ama olsun.
<laughs> Öğlen oldu.
Yanımda kim var? Havva Ayna.
Enise yavrum var. Dedem bakıyor bize.
Nerede? El sallayalım dedeme.
<laughs> Görmez ki. Dedem. Aha şu güneş.
Ne yapıyoruz?
Aha böyle Aha buraya bir duralım.
Kız gel otur buraya. <laughs> Anneanne.
Aha burada duralım.
Nereye girdiğine bakın.
Güneş.
Nasılsın? Görüşmeyeli.
İyiyim, iyiyim yavrum. Seni öpüyorum yavrum. Sen de iyi misin? Konuş.
İyiyim ben de. Seni çok sevmişler ilk videonda.
Kimi?
Seni.
Kim sevdi?
Takipçilerim.
Arkadaşlarım.
Yani sayılır.
Ha, olsun, sevsinler. Ben de onları seviyorum. Öpüyorum onları hepsini.
Çerkezce konuşmuşsun, hatırlıyor musun?
Ha, ona hep sevim gelin, gördüler telefon.
İzlemişler mi seni?
<laughs> İzlediler, izlediler.
Dediler mi sana Havva kadın ünlü oldun?
<laughs>
Ne yapacağız bugün? Seni alışverişe mi götürüyoruz?
Alışverişe götürüyorum. Daha ne alacağım bakalım. Al,
Bakalım harcayacağım paraları.
harcayacağım. Nasip olursa sana da harcayacağım öyle.
Daha çok var anneanne.
<laughs> Olsun.
Dur dur.
Çok olsun, az olsun harcayacağım.
Arkadaşlar düğüne son bir hafta. Bu hafta sizinleyiz. Çok yoğun bir hafta bizi bekliyor. Bugün günlerden pazartesi. Cumartesi kınamız var. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım ya.
Çerkez oyunu oynayacak mısın?
Torunum gidiyor ağlarım. Heyecanlanırım ya, ağlarım ya.
Bana bak, Çerkez oyunu oynayacak mı?
Çerkez onu ben bilmiyorum ki ya.
Anneanne sen Çerkezsin, nasıl bilmiyorsun?
Ne bileyim.
Dedem güzel oynuyor değil mi?
Dedem oynuyor.
Dedemin maşallahı var.
Ya. Dedemle ikiniz oynayın.
Tamam.
<laughs> Dede hadi ikimiz oynayacaktı. Çıkart dedim.
Tamam anneanneciğim. Şimdi biz gidiyoruz arkadaşlar. Çarşıda görüşürüz.
Hadi bay bay. Gözlüklerimi de birbirine koyuyorum.
Müberra Kurt'a hediye seçimi.
Kartiyer mi alacaksın anneanne?
Hı?
Bunu mu alıyorsun?
Hı hı, alalım.
Ya olur, hepsi açma oluyor ya.
Hava ayna. Defterin kabardı.
Olsun bir.
Kız söyle. Arkadaşlar güncelleme yapıyorum. Çok kalabalık ve sesli. Ben kına için eteğimin üstüne bir gömlek aldım. Böyle takım gibi dursun diye. Annemler şimdi orada. Bir de kapatıcı aldım. Aslında makyajımı birine yaptıracaktım. Ama kuaförde yaptırmak istemiyorum. Çünkü çok koyu yapıyorlar ve çok abartı oluyor. Ben o kadar abartı bir şey istemem. Kendim yapacağım. Kapatıcım bitmişti. Kapatıcı vesaire aldım. Şimdi yavaş yavaş yürüyoruz. Babama doğru gidiyoruz. Yine dükkana gidiyoruz. Anneannem alacaklarını aldı. İşlemlerimiz tamam sayılır. Hava aynı. Bugünden memnun musunuz? Memnun musun bugünden?
Aha, memnunum yavrum. Yavrum torunum beni gezdiriyor.
Gömleğimi beğendin mi?
Beğendim.
Yoruldu anneannem.
Buraları hiç görmediydim diyorum.
Görmüş oldun.
Görmüş oldum.
Arkadaşlar ya çok mutsuzum. Nazar değil. <laughs> İki videodur nazar nazar deyip duruyorum ama yalan değil asla. Benim cildim çok çok şükür ki çok fazla sivilce problemi olan bir insan olmadım hayatımın hiçbir döneminde. Ama düğüne kalmış 4 gün, 5 gün. Şuralara bakın. Berbat. Şuralarım berbat. Alnım aynı şekilde. Yani artık şey lafını duymak istemiyorum. Ay cildin ne kadar güzel. Bir şey kullanıyor musun? Nasıl kullanmazsın ya? Bu lafı her duyduktan sonra böyle sivilce problemi yaşıyorum. Bu ara yaşamak istemezdim yani. Kınaya düğüne kalmış bu kadar az. Anneannemle annem geliyorlar. Babama geçiyoruz birazdan. Babam dükkanı kapatacak. Anneannemi eve bırakıp biz de eve gideceğiz. Yarın yine yollardayız ama çok şükür benim hiçbir ihtiyacım kalmadı. Bir tek terzide elbisemin yapılmasını bekliyorum. Umarım yapılır.
Öyle bırakıyor herkesi bir iki tane.
Kapanış. Anne, anneanneme ön koltuğu verdin.
Hı. Herhalde yani.
Kaynanana da verir miydin?
Ne oldu diye?
Verirdim tabii.
Tam bir çerkezsin. Anne bir şey soracağım.
Hay enise.
Bir şey soracağım.
Hı.
Böyle kameraları sevmeyen bir ailenin nasıl ben çocuğu olabilirim? Bu konudaki fikrin ne? Cevap versene.
Enise.
Anneanne, annem bana cevap vermiyor.
Konuşsana Seher.
Ne konuşacağım ya?
Kız kızına.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün de Anne Aktürk'ü giydiriyoruz. Anne Aktürk'e kına için bir şeyler alacağız. Sonra ben Mübişlere gideceğim.
Enise benim.
Bir provamız var. <laughs> Giriş provası yapacağız. Bakalım bugünlük planımız böyle. Şimdi geldik çarşıya. Zaten Samsun'un böyle bir tane çarşısı var. Oradayız. Oraya doğru şey yapıyoruz. İlk önce bir halamla buluşacağız. Ondan sonra bakacağız. Bugünkü outfit check böyle. Kahve bir pantolon ve biraz daha açık renkli bir tişört, gömlek. Kıyafetimiz var. Bugün öyle outfit check yapasım geldi. Neyse arkadaşlar, inanılmaz sıcak hava. Yani Adanalılar haklı güneşe ateş etmekte. Yani belki birazcık geri çekilir falan ama yok. Ezilmeyelim. Ay. Hadi. Şimdi babama gidelim, halamla buluşalım. Ondan sonra da alışverişimizi yapalım. Ben de provaya gideyim. Arkadaşlar Samsun'da altın alacak olanlara Mecidiye'nin başında Kuyumcular Çarşısı'nda Kübra Kuyumcu'ya bekliyoruz. Benden geldiğinizi söyleyin. Size güzellik yapsın babam. Şimdi ayrıldım annemlerden. Arabaya geçiyorum. Müştere gidiyorum. Provamızı yapıyoruz. Güzel bir çıkış. Allah'ım hiç oynamak benlik de değildir bu arada arkadaşlar. Yani şu güne kadar halamlar evlendi. Halamlar küçüktür benim. Ondan sonra büyük kuzenlerim falan evlendi. Hiçbirinin düğününde, kınasında asla oynamadım. Hiç sevmem. Ama işte mübiş olunca başka. Oynayacağız. Çıkışında zaten öyle çok abartı bir şey değil ya. Sadece hani düzenli bir şey olsun diye deneyimliyorsun. Ara sokaklardan gidiyorum, evler çok kötü yani. Mahvolmuş. Ay yoruldum. Arkadaşlar hava bugün hafif şu an serin ya. Aşırı sıcak değil. Aşırı bunalmıyorum şu an, mutluyum. Ama bir geçelim. Gerçi saat zaten 5 oldu yani, hava kararacak 2 saat sonra, 2,5 saat sonra serinlesin bir zahmet. Ne çok konuşuyorum. Bu vlogda çok konuşmuş olacağım. Çünkü diyorum ya, Samsun'da vloglarıma çıkacak insan yok. Kimse kamera sevmiyor ya. Kimse kamera sevmiyor. Nerede Nisa kadınım benim? <laughs> O yüzden arkadaşlar hep ben, hep ben, hep ben. Dediğim gibi bir aktivitem de yok. O yüzden böyle. Neyse şimdi hadi gidelim. Ondan sonra provamızı yapalım. Güzel güzel. Ondan sonra akşam da belki bir şeyler yaparız. Yarın da bir şeyler yapacağız. Ondan sonra zaten geldi. Düğün günü geldi. Geldi çattı yani, ne yapacağız?
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Verimli bir günün daha sonlarına yaklaşıyoruz. Ay arkadaşlar. Ne yaptık? Dediğim gibi o arada bir şeyler söyledim size. Kına mekanına bir şeyler yaptık. Ondan sonra yemek falan yedik. Şimdi Sednur ablama geldik. Bebiş seveceğiz. Alptekinciğimi. Ondan sonra bir eve geçeriz. Akşam da Ümmü Berra Kürt'ün arkadaşlarına tekrardan alınacak. Misafirlerimiz geliyor. Düğün yaklaştı ya. Kaç gün kaldı? Kızım 24. 2. Aa, cumartesi ama cumartesi kına, pazar düğün. Boş olduğumuz son 2 gün yani. Düğünümüzün ve kınamızın olmadığı. Evet, yeni bir günden daha merhaba. Bugün günlerimiz Perşembe. Çok şükür, <laughs> bin şükür. Bugün arkadaşlar elbise provama gidiyorum. Yani şaka gibi bir olay ama yarın elbiseyi teslim alacağım. Bir gün önce sadece tek bir provam olacak. Bu da bugün. Ya ben korkuyorum ama artık şu saatten sonra yapabileceğim hiçbir şey kalmadı. Şimdi provaya gidiyorum. Bugünkü lookumuzu gösterelim. Dün değişemedik üstümüzü. Bugün annemden yeni kıyafet istedim. Şöyle bir lookumuz var. Paçalarımı belki katlarım. Ya biraz bol dursun dedim ama belki katlarım. Böyleyiz. Hadi gidelim. Arkadaşlar hiç konuşamadık. Ben o kadar büyük bir trafikle geldim ki hayatımda uzun zamandır bu kadar büyük bir trafiğe kalmamıştım İstanbul'dan sonra. Bir de buna Samsun'da kalınca insan ayrı bir gıcık oluyor yani. Sen <laughs> Samsun'sun, bu ne trafik falan oluyor. Geldim 4.30'da terzideydim ama bitmemişti. Benim çağırdığı saatte hazır değildi. Öyle olunca ne oldu? Ben nereden baksam bir saattir bekliyorum. Denedim, beğendim aslında. Yani modeli birebir aynı yapmış şimdi. Hakkını yememek lazım terzinin de. Düzeltilmeler yapılacak işte, yarın teslim alacağım elbiseyi. Yarın akşam 7-8 dedi yani çok geçe teslim edecek. Bilmiyorum nasıl olacak, nasıl yapacağım da. Yarın elbisemi teslim alacağım.
Ben son dakikacı bir insanım gerçekten. Normalde de o kadar planlı bir insanımdır ki hani bu düğünde ne oldu bana, ne bitti anlamadım. Elbisem son ana bıraktım, elbise bulamadım, diktirmek zorunda kaldım. Ayakkabıyı pazar günü sipariş verdim. Bana hiç söylemediler. Normalde 3 güne gelir. Yani 3 gün de abartı ama gelmedi. 3 ila 10 gün dedi. Sonra güya beni öne aldı bakalım. Dedi ki seni öne aldım, göndereceğim falan. Cuma'ya yetişecek. Normalde pazar günü ama ben Cuma'ya yetişmesi gerekiyor dedim. Çünkü anca alacağım, götüreceğim o tarafa. Ayakkabı olacak mı, olmayacak mı vesaire derken o da şu an elimizde yok. Neyse hadi bakalım. Yani elbise en azından düğüne yetişiyor. Modeli de aynı olmuş. Son düzeltmelerden sonra güzel olur gibime geliyor yani, bir sorun olmayacakmış gibi geliyor. İnşallah da olmaz. İnşallah herkes beğenir. Çünkü bende şöyle bir huy var. Biri bile dese ki ay çok sevmedim, ben de biter yani. Ben o gün bütün modum, moralim, her şeyim bozuk bir şekilde güne devam ederim. Şimdi Atakum minibüslerine yürüyorum. Mübiş'in arkadaşları dün akşam gelmiş işte. Onlar dışarı çıktılar. Onların yanına geçiyorum. Hani bugün Mübiş'in onlarla vakit geçirebileceği, onları gezdirebileceği tek gün. Çünkü yarın tüm gün Mübiş'le kapalıyız. Yani Mübiş'in gelinliğini alacağız. İşte kına kıyafetinin üstünden geçilecek, onu teslim alacağız. Davul <laughs> alacağız. Benim elbisem teslim alınacak. Ya bir sürü iş var. Bir sürü iş olunca da onları gezdiremeyecek oluyoruz. Cumartesi kına zaten, pazar düğün. O yüzden bugün son gün annemler evde sarma sardık sabah. Birazına yardım edebildik. Ondan sonra da şey yapıldı, kurabiye falan yapacaklarmış şimdi. Onlar öyle kilit. Herkes şu an çok yoğun, çok kilit. Her zaman kamerayı açamıyorum. Unutuyorum o yoğunlukla, o bunalmayı. Çünkü inanılmaz derecede bunaldım arkadaşlar. Anlatamam size. O sıcak, o bunaltıcı, o trafik falan derken böyle kafayı yedim ya gerçekten bugün. Şimdi bir geçeyim, az bir rahatlayayım, bir oturayım. Bir çay bir şey içeyim. Şimdi geçiyorum. Arkadaşlar eğer buraya gelirseniz sarma kesinlikle tavsiyemiz. Çok çok iyi. Bayağı iyi yani. Şimdi ben bunu yiyeceğim tek kişi. Muhtemelen bitiremeyeceğim ama olsun. Günaydın. Nereye gidiyoruz?
Havuza.
Ya bak görüyor musun? Değerimizi anla Sare. O kadar işin yoğunluğun arasında seni havuza götürüyoruz.
Kızım. Bak beni delirtme.
El salla tamam. Kameraya el salla.
Sabah çıktık, geldik, ne yaptık? City Mall'e gittik, biraz mağazalara baktım. İbiş'in arkadaşlarını gezdiriyorum ben bugün. Beraber geziyoruz. Akşam da çünkü elbisemi teslim alacağım. Geç alacağım için de bugün normalde Mübişlerle çıkacaktım. Onların yanında olacaktım ama onu iptal ettim. Çıkıyoruz. Şimdi yemek yemeye geldik. Friends'e getirdim onları. Burada yemek yiyeceğiz. Bakın <coughs> sahil, Atakum sahilinin güzelliğine bakın. Yani bir Miami sahili değil de ne burası? Değil mi? Kesinlikle. O kadar Samsun güzellemesi yapıyorum ki artık onlar da bakacaklar. Size bu Friends'in yeni menüsünü çekeceğim. Çünkü fiyatları artmış. Ama bence gelince denenebilecek bir şey. Bir de sizinle şeye gideceğiz. Barba Burger'e gideceğiz. Barbaros'un Burger'ına gideceğiz ama bugün değil. Buradan da sonra Mecidiye'ye geçeceğiz muhtemelen. Elbise vesaire teslim alacağız. Bir şeyler yapacağız. Şimdi menüyü göstereceğim size. Şöyle arkadaşlar. Menüsü, fiyatları. Şimdi geldik babamdan elbisemin parasını alacağım. Babamı birazcık hüsrana <laughs> uğratıp. Ondan sonra elbisem hazır olduğu zaman onu teslim alacağız. Onu alana kadar da buraları biraz gezdireceğim Ayşe ablaya. Mağazalar falan var, oralara bakarız. Elbiseyi teslim alıp zaten eve döneceğiz. Anca gideriz. 7-8 demişti elbise teslim için. Şu an saatlerimiz 7'ye geliyor. Umarım terziciyim, canım terzim bana yamuk yapmaz. Belediye saatte teslim ederse tabii ki. Çok da güvenmiyorum arkadaşlar. Bu arada söylemeyi unuttum size. Dün demiştim ya ayakkabım yetişecek mi belli değil. Hala kargoya vermemişler, böyle bir yamuk yaptılar diye. Bugün kargoya veriyormuş. Bana diyor ki bugün kargoya veriyoruz merak etme. Dedim ki hafta sonu kargo teslimi yok. Siz neden bahsediyorsunuz? Düğün pazar günü yani, saçmalamayın. İptal ettim. Şu an ayakkabım yok. Bir tanıdıktan bakacağım muhtemelen. Çünkü bu saatten sonra ne yapabilirim ki? Ne yapabilirim yani? Az kaldı. Şimdi geldik zaten dükkana. Gidelim onu yapalım. Sonra biraz mağazalara bakıp terzicime gideceğim ve elbisemi teslim alacağım. Arkadaşlar gezdirirken Ayşe abla size de birazcık Samsun'u tanıtayım. Bu cadde boyu Mecidiye diye geçiyor. Mecidiye Caddesi. Bu şey yanlarda her yerde mağazalar var. Böyle bir cadde. Yol boyunca full mağazalar var. Evet, rehberiniz konuşuyor arkadaşlar. Burası eski tütün fabrikası. Şimdi açık AVM olarak. Bu tarafta meydana var, işte yemek yerleri, kafeleri vesaire. Diğer tarafta da mağazalar var. Burada hemen meydanda yer alıyor. <laughs> Bir yandan Ayşe ablayı bir yandan size tanıtıyorum. Arkadaşlar sesimi ne kadar duyuyorsunuz bilmiyorum ama burada açık hava sineması ikinci geleneksel. Ve şu an bangır bangır müzik var. Elbise beklerken bir kahve içeceğiz diye geldik ama sanki konserdeymişizcesine müzik dinliyoruz.
Evet arkadaşlar. Terziden şu an elbiseyi teslim aldık. Eve gidince deneyeceğim tekrar. Dün prova aldığımız gibi yapmış. Bir daha burada tekrar giymedim. Zaten giysem de bu saatten sonra neyi değiştireceğiz yani? Değiştirebileceğimiz bir şey kalmadı. İnşallah güzel olmuştur diyorum. Bana çok şans dileyin. Ya bunu izlerken muhtemelen bitmiş olacak ama her şey. İnşallah güzel olmuştur ya. Şimdi geri döneceğiz muhtemelen, bakalım duruma göre. Evet arkadaşlar, bir haftalık vlogumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yarın kınamız, bir sonraki gün düğünümüz var. O iki günü ayrı bir videoda vlogluyor olacağım. Bir haftayı sizinle geçirdim. Hazırlık süreci inşallah güzel bir video çıkmıştır. İnşallah beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.